Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde e, programlama hayatımızda işlerimizi kolaylaştıracak e, kendimizin ürettiği, kendimizin e, tasarladığı e, özellikleri kullanacağız. Yani kendimiz bir özellik yapacağız ve o özelliği istediğimiz yerde kullanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Yine bir önceki dersimizde e, constructor'ımız için ne yapmıştık? Bir e, sınıfta bir nesne tanımlamıştık. Yine sınıfımızda bir nesne tanımlıyoruz. Tanımlı halde olacak burada. Yine P H P hocam yazıyor. Sınıfımıza geldiğimizde yine bir constructor oluşturalım. Nasıldı? K C T O R diyordu. Tab'a basıyorduk iki defa. Evet, C T O R iki defa tab'a basıyorduk. Kendisi otomatik olarak oluşturuyordu. Oluşturduğumuz e, bu constructor'da e, ne yapacağız? Öncelikle hmm, şöyle yapalım. Özelliğimizi belirtelim. Mesela ekrana bir şey yazdıralım, değil mi? Mesela ekrana bir şey yazdıralım. Fakat bizim kullanacağımız özellikleri yaparak yapsın bunu. Yani butona gelelim. E, ekranda P H P hocam yazsın constructor'ımızda kullanarak. Fakat bizim özelliklerimizle. Onu nasıl yapacağız? Şimdi public sınıf diye bir constructor oluşturduk. Güzel. E, string'imizi verelim. String mesela isim demiştik. İsim dedik. Şimdi kendimiz oluşturalım özellik. Public diyelim. Public string string e, buna ne diyelim? Mesaj diyelim mesela. Mesaj göstersin, mesajımızı göstersin. Parantezi açıyoruz. Kuyruklu parantezi kapatıyoruz. Şimdi burada get ve set metotlarını kullanacağız. Get e, okumasını sağlıyor kullanıcıya. Mesajı okumasını, e, set de değiştirmeye, ayarlamamıza yardımcı oluyor fonksiyonu. Fakat niye okuyacak? Burada buraya e, mesajı mesajı isime eşitlememiz gerekiyor. Yani kullanıcı constructor'ı kullanacak burada. Ne yapıyoruz? Constructor'da P H P hocamı kullanıyoruz, değil mi? Ee, bir tane e, nesne tanımladık sınıfımızda. Sınıf e, S dedik. Bu nesnemiz aslında arkadaşlar. S e, nesne diyebiliriz buna. Nesne diyelim. S sınıf nesne e, bir nesne tanımladık ve e, değerini P H P hocam yazdık. Şimdi bu nesnenin bu nesnenin e, ekrana yan, yansıtalım. Mesaj olarak gösterelim. E, fakat e, bunu mesaj e, fonksiyon özelliğiyle yapalım. Mesaj özelliğiyle yapalım. Form bir C S'e gelelim. Burada yapacağımız şey e, message box message box nok nokta show show dedikten sonra buraya e, ne yazacağız? S-, nesne nesne nokta koyduktan sonra buraya gördüğünüz gibi mesaj var. Burada simgesinin e, not defterine benziyor. Onu properties'ten düzeltebiliriz, değiştirebiliriz. Mesaj dediğimizde e, M S, M S nerede?
Nesne. Şurada bir hata çıktı da. E, bakalım. M S N, he, M S N yazmışız. Mesaj. Evet, mesaj diyoruz, tekrar düzeltelim. Şimdi gelelim formumuza. F beşe bastığımızda, F debug yaptığımızda butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi P H P hocam mesajını aldık. Ee, peki bunu nasıl yaptık? Bunu kendi tanımladığımız, e, özelliklerle yaptık. Sınıfımızda kendi tanımladığımız özelliklerle yaptık. Ee, peki buradaki get ve set de burada public olarak tanımladık mesaj stringimizi. Ee, peki buradaki get ve set ne? Onlar da public. Neden? Çünkü, e, bu, e, özelliğimizin içerisinde kullandığımız diğer özellikler, e, eğer, e, ana özelliğiniz public ise burada C Sharp'ın kendi özelliklerini kullanacağınız, e, sistemler, özellikler otomatik olarak public oluyor. Yani get de public, set de public. E, isterseniz private yapabilirsiniz. Mesela private yaparsak, e, p, pri, yani özel yaparsak, private yaparsak ne olacak bu sefer? E, F beşe bastığımda, butona tıkladığımda, e, herhangi bir hata vermedi. Fakat ben, e, şöyle yaparsam mesela herhangi bir hata almadım. Fakat ben nesneyi değiştirmeye çalışırsam, yani çünkü ne dedim ben burada? Get okumaya yardımcı oluyor. Set ise, e, değiştirmeye, ayarlamaya yardımcı oluyor değişkenleri, yani nesnemizi. Ben şimdi burada nesnemi değiştirmeye çalışırsam nesne nokta, e, mesaj dersem eşittir dediğimde tırnak işaretleri arasında, e, aşağıda gördüğünüz gibi ne yazıyor? Cannot be used this content context because the set occurrence is inaccessible. Yani diyor ki set diyor, e, e, set özelliğimiz, e, erişilemiyor diyor. İzin verilmiyor diyor erişim yap-, yapılmasına, e, ulaşılmasına. O yüzden gösteremiyoruz diyor. Peki bunu kaldırdığımızda böyle bir şey bize söylemeyecek. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey söylemedi bize. E, peki e, ta-, sadece bu mu? Şunu silelim şimdilik. Sadece böyle mi? Başka türlü yapamaz mıyız? E, seti kullanmadan veyahut da, e, başka bir metotla yapamaz mıyız? Şöyle yapabiliriz. E, mesela get parantezli kuyruklu parantezleri açıyoruz. E, return diyebiliriz. Herhangi bir string'e, e, bunu dönüştürebiliriz. Artık o size kalmış. E, istediğiniz string'i kullanabilirsiniz. Fakat, e, global bir e, string tanımlamamız lazım. Yani tüm, e, sınıflarda, özelliklerde kullanabilelim. Şuradaki tüm metotlarda kullanılabilirim. String tanımlayalım bir tane. Mesela, e, global diyelim. Global, global diye bir string tanımladım. Virgülümü koydum. Yani istediğim yerde kullanabileceğim bunu. E, burada return, return ne diyeceğim? E, global, global, global diyeyim. Dönüştüreceğim. E, peki bunu da değiştirmem lazım. Artık mesaj eşit değil, global eşit olması gerekiyor ismimin. E, bu mesaj özelliğim. Bu ise stringimi ekrana yansıtabilmem için, gösterebilmem için, ayarlanabilmesi için global özelliğini kullanıyorum burada. Şimdi, e, F beşe bastığımda Gördüğünüz gibi hata almadım. Yine P H P hocamı ekrana yansıtabildim. E, nasıl yaptım bunu? Dediğim gibi arkadaşlar, burada e, global bir değişken tanımladık ve onu e, tekrar mesaj fonksiyonumuzda global'a döndürdük. Return dönüştürdük. Zaten globalımızda ne eşit? İsmi. Yani aslında biz isme dönüştürdük. Global'a değil. Yaptığımız şeyler bu. E, domino taşları gibi tek tek diziyoruz. Bunlar birbirine çarpıp e, düşüyor. Peki kullanıcı e, şu global'ın haricinde e, global'ın haricinde diyelim ki e, boş değiştirmek istiyor. Mesela butonu tekrar gelelim şuraya. Değiştirmek istiyor yine. Nesne özelliğimizi değiştireceğiz class'ımızdaki. Nesne mesaj değiştirelim. Tırnak işaretleri arasında. Evet. Ne diyor? Ee, sadece read diyor. Read only, yani sadece get fonksiyonu var diyor. Ee, okumuyor diyor. O yüzden set'i bu burada kullanmamız gerekiyor. Ee, fakat e, buradaki mesela e, ne yaptık burada? Boş bıraktık, değil mi? Boş olduğunda bize hata versin. Yani boş diye söylesin bize. Onu nasıl yapacağız? Şöyle tırnak işaretleri arasında if diyeceğiz. E, if özelliğini kullanacağız. Ve eğer boşsa bize e, ne desin? E, eğer boşsa erişemiyoruz mu desin. Boşsa e, erişemiyoruz. Her neyse, öyle bir şeyler desin işte. If. If özelliğini kullanacağız burada. E, nasıl yapalım? Şöyle yapalım. If e, neydi? Nest e, val, e, value değer değer eşitse tırnak işaretleri, iki tane tırnak işareti, boşsa value, şu boşluklar aslında önemli değil o kadar arkadaşlar. If value boşsa e, boşsa yani değişken değerimiz boşsa, şurada nesnemize herhangi bir değer atanmadıysa, yeni e, yeni çünkü yeniden set ayarlamak, yeniden ayarlıyoruz nesnemize, yeni değer veriyoruz. Değer atanmadıysa e, desin ki bize e, ne desin? E, böyle bir şey yapamazsınız gibi bir şeyler desin. Fakat onu dememiz için mesaj kutumuzu kullanmamız gerekiyor. Fakat burada mesaj kutumuzu kullanmamız için e, kullanmamız için ne yapmamız lazım? System Windows Form'u etkinleştirmemiz lazım burada. Using System Windows Form demek lazım. Onun için şöyle yapalım. Kendimiz e, diyelim onu. System nokta Windows e, nokta form'un içerisindeki bunlar alt kategorilerde bir önceki derslerimizde açıklamıştım sanırım. Şimdi message box'ı kullanacağız. Message box özelliğini ve show. Show ve bize desin ki e, böyle bir şey gerçekleştiremiyoruz. M'ye yetkiniz yok falan desin. Yani değer boş desin ya da değer boş desin. Bakalım şimdi herhangi bir hata var mı? Herhangi bir hata vermedi. Bakalım. Butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi değer boş diyor. Herhangi bir değer atamadığımızı bize bildiriyor ee, arkadaşlar. Peki Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok aslında bu dersimizde. Bu dersi burada bitirsek iyi olur. Neredeydik? Sınıfımıza gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu set ayarlıyoruz. Get ise okutuyoruz. Get okutuyoruz. Read okutuyoruz değişkenimizi ve global'a dönüştürüyoruz. Yani ismimize dönüştürüyoruz. Burada nesnemizi tanım, constructor'ımızı tanımladık. Ee, burada nesnemizi tanımladık. Nesnemizi tanımladık. Ee, sınıfımızın içerisinde bir nesne tanımladık. Tanımladığımız bu nesneyi ekrana yansıtabilmemiz için bir özellik tanımladık. Burada mesaj diye bir özellik tanımladık ve e, onu gösterebilmemiz için, ekrana yansıtabilmemiz için global e, bir değişken tanımladık burada. Daha sonra ise ayarlarıyla birazcık oynadık. Set'te ayarları get okutuyor. Burada get okuyoruz. Hmm, De, değişkeni, nesneyi okuyoruz. Okuduktan sonra değiştiriyoruz. Neye değiştiriyoruz? Dönüştürüyoruz. Değiştiriyoruz, dönüştürüyoruz. İsmi, yani artık isim oluyor değişkenimiz. E, isim de burada string isim. İsim ne? İsmimiz P H P hocam. Tabii ki burada değiştiriyoruz ismi. Değiştirmemiz için ise set e, özelliğini kullanıyoruz burada. Tabii ki value, value değer demek. Eğer değer boşsa, if eğer demek, system Windows Form'dan e, message box show e, özelliğini kullanarak değer boş şu ekrana yansıttık. Bugünkü dersimizde bu kadar olsun arkadaşlar. E, umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri yorum olarak sorabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.